Sevgili Kayaelc kanalı takipçileri, herkese merhabalar. Bu videomuzda yine her zamanki gibi çok güzel bir proje yapacağız. Ve bu yapacağımız projeyi hem çok ucuza mal edeceğiz, hem çok basit olacak, hem de çok kullanışlı e, olduğunu düşündüğüm bir proje olacak arkadaşlar. Teknik işlerle uğraşan birçok insanın e, başına gelen en sıkıcı e, iki olaydan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi, bir malzemeyi tamir ettiniz. Topluyorsunuz malzemeyi, kutusunun kapağını kapatacaksınız, vidalarını takacaksınız. Tornavidayı elinize bir alıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tornavida vida tutmuyor. Vida tutmadığı için deliğe denk getirmeniz o kadar zor bir e, uğraş ki. Halbuki vida tutsa tornavidanız hemen tık diye ağzına takacaksınız. Mesela şurada bizim tornavidalarımız da olduğu gibi. Bunlar kendinden manyetik özelliğe sahip tornavidalar arkadaşlar. Vidayı bunun üzerine takıyorsunuz ve rahatlıkla istediğiniz yere sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Elinizin kolunuzun girmediği yerlerde bu işinizi mükemmel derecede kolaylaştırıyor. Çünkü eğer el kol girmeyen bir yere vida takacaksanız e, vida e, eliniz girmediği için deliğe denk getirmekte çok fazla zorlanıyorsunuz. E, bu da sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. İkinci bir durumsa, en can sıkıncı, sıkıcı durumlardan ikincisi ise arkadaşlar, o da e, bu tarz keski pense ya da e, normal pense gibi malzemelerinizin mıknatıslanması arkadaşlar. Bu hele keskinizin mıknatıslanmasını asla istemezsiniz. Çünkü keskiyle malzemelerin bacaklarını kestiğinizde eğer keskinizde mıknatıs özelliği varsa kestiğiniz bacaklar keskinize yapışır ve bir türlü gitmez, size sıkıntı çıkarır. O parçalara düşürmek için silkeleyip durmak zorunda kalırsınız. Her kestiğinizde silkelersiniz ki o malzemenin bacakları keskinizin üzerinden gitsin ve tekrar tekrar size bağ olmasın sevgili arkadaşlar. İşte bu durumlardan sizi kurtaracak bir projeyle karşınızdayız. O da e, bir malzemeyi canınız istediği zaman mıknatıslandırmak, mıknatıs özelliği kazandırmak. Canınız istediği zaman da o malzemeden mıknatıs özelliğini geri almak arkadaşlar. Bu aslında çok basit ama e, bilinmediği için çok zor bir şeymiş gibi e, görülüyor. Ben size şimdi bu basit işlemi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir malzemenin mıknatıslanmasına manyetize olması diyoruz arkadaşlar. Mıknatıslık özelliğini kaybetmesine de demanyetize olması diyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu bilmenizde fayda var.
Çünkü bu genelde manyetize ya da demanyetize olarak anılıyor. Eğer isimlerini bilmezseniz yaptığınız işlemin ne olduğunu bilemezsiniz sevgili arkadaşlar. Onun için bunu bilmekte fayda var. Ve e, videoya geçmeden önce de yine her zamanki söylediğimiz şeyi söyleyelim. Bu tür teknik konulara merakı olan arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgilerinizi, deneyimlerinizi, tecrübelerinizi ya da aklınıza gelip yapamadığınız projelerinizi lütfen bizimle paylaşmaktan çekinmeyin sevgili arkadaşlar diyorum ve hemen videoya geçiş yapıyorum. Şimdi bu videomuz için öncelikle çayımdan bir yudum alayım. Bu video için, <clears throat> daha doğrusu bu proje için bize eski bir trafo lazım arkadaşlar. Trafonuzun e, ben dediğim gibi çıkıntı eski bir trafo kullanacağım. Siz de on iki volt çıkışı ya da işte e, sekonder sargı, sargısı dediğimiz, yani çıkış kısım kısmı sargısı önemli değil. O kısmı arızalı olabilir ama bize sağlam bir primeri sargısı olan bir trafo lazım arkadaşlar. Yani iki yüz yirmi kısmı sağlam olsun. Gerisi önemli değil. Ee, şimdi biz bu trafonun iki yüz yirmi kısmının sağlam olduğunu nasıl anlayacağız sevgili arkadaşlar? Hemen ölçü aletinizi alıyorsunuz. Şurada gözüküyor mu şöyle? Evet, ölçü aletinizi alıyorsunuz. En düşük ohm kademesine getirin sevgili arkadaşlar ve iki yüz yirmi giriş kısmına, bu trafomuzda iki yüz yirmi burası arkadaşlar. iki yüz yirmi giriş kısmına ölçü aletinizi bağlayın. Aynı bunda olduğu gibi direnç görmelisiniz sevgili arkadaşlar. Bir direnç görmeniz lazım burada. Bir direnç görüyorsanız sekonder, pardon, primer sargısı sağlamdır arkadaşlar. Geri kalan dediğim gibi bizim için önemli değil. Primer sargısı sağlam bir trafo. Bunun yanı sıra düzeneğimizi kuracağımız bir alt tabla kısmı arkadaşlar. Bir adet e, açma kapama ve e, manyetize ve demanyetize arasında geçiş yapacağımız bir adet anahtar ve bize bir adet bir N dört bin yedi diyot sevgili arkadaşlar. Burada bir N dört bin bir olmaz, bir N dört bin iki falan da olmaz arkadaşlar. Onun için onların voltajları bu e, iki yüz yirmiyi kaldıracak voltajlar değil. Yanılmıyorsam bir N dört bin bir elli volta kadar destekliyor. dört bin iki işte öyle yüz volt falan, yüz yüz elli volt gibi voltajları var arkadaşlar. Ondan dolayı bir N dört bin yedi kullanmanız lazım. Bilginiz olsun. Ve bir de e, yapacağımız sistemin beslemesi için bize iki yüz yirmi kablosu lazım olacak sevgili arkadaşlar. E, hemen <clears throat> projemizin nasıl e, olacağını anlatayım. Şimdi bir cismin e, mıknatıslık özelliği kazanması için arkadaşlar, yani manyetik özelliğinin olması için atomlarının diziliminin düzenli olması lazım arkadaşlar. Tüm atomlarının tek bir yöne doğru bakması lazım. E, manyetik özelliğinin olması için bir cismin arkadaşlar. Bildiğimiz tüm mıknatıslarda da atomların dizilimi doğal mıknatıslarda doğal olarak, neodim mıknatıslarda yani yapay mıknatıslarda e, yapay olarak atomların dizilimini düzenli hale getirdikleri e, bir şekilde e, üretiliyor arkadaşlar. Yani manyetik cisimlerin atomları düzenli olduğu için e, manyetik yönlerinin hepsi bir tarafa baktığı için, mesela kuzey yönü bir tarafa baktığı için, güney yönü bir tarafa baktığı için o cisim e, manyetik özellik kazanıyor ve N S kutbu yani kuzey-güney kutbu olmuş oluyor bu sayede arkadaşlar. Manyetik özelliği olmayan cisimlerde ise içerisindeki atomların dizilimi karmaşık halde olduğu için her atom kuzeyi güneyi farklı yönlere baktığı için birbirini nötralize ediyor. Yani nötr bir hale getiriyor. Bu yüzden dolayı da manyetik özelliği olmuyor sevgili arkadaşlar cisimlerin. Şimdi ben burada bunu manyetikleştirmeyeceğim ama e, kullandığımız malzemeyi normalde yapılan işlemi söyleyeceğim arkadaşlar. Bu işlemde mesela şu malzemeyi bir mıknatıs sayın. E, mıknatıslık özelliği olan yani bir doğal mıknatıs ya da neodim mıknatısı manyetik olmayan bir cisme, ama metal olmak zorunda, manyetik olmayan bir cisme tek yönlü sürerseniz şöyle arkadaşlar devamlı bir tarafa doğru sürerseniz sevgili arkadaşlar bu e, cismin manyetik özellik kazanmasını sağlar e, ve bu sayede cisminiz manyetikleşmiş olur sevgili arkadaşlar. Ama demanyetize etmek için e, cismin atomlarını karıştırmanız lazım. Atomların dizilimini karıştırmanız lazım. Bu e, normal şartlarda pek mümkün değil ama göstereceğimiz metotla bu mümkün arkadaşlar. Şimdi hemen e, projemizin yapımı için ne yapmamız lazım onu söyleyeyim. Öncelikle bu trafomuzu parçalayacağız arkadaşlar. Dağıtacağız ve ortadaki şu plastikle birlikte bobin kısmına erişeceğiz. Onun için hemen vakit kaybetmeden şu trafomuzu bir parçalayalım. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, trafomuzun bobin kısmını söktük. Bunu sökerken de ben e, sekonder kısmını kestim arkadaşlar. Zaten bura bize lazım olmayacak diye. Elimize ayağımıza takılmasın, bağ olmasın diye. Yalnız sizden ricam bu işlemi yaparken çok dikkatli olmanız. Çünkü o silisli saclar e, keskin olabilir, elinizi kesebilir veya e, başka türlü problemler çıkarabilir sevgili arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi sekonder sargısı zaten e, kendiliğinden çıktı. E, bobini açtıktan sonra arkadaşlar bize primere kısmı lazım. Yani şu kısım lazım arkadaşlar. Burayı isterseniz bunun üzerinde de tutabilirsiniz. İsterseniz hani e, oturaklı sağlam bir şey olsun isterseniz bunun üzerinde de durabilir. Yapıştırıp böyle sağlam bir şekilde durdurabilirsiniz ki ben durdurmak istiyorum. E, biraz oturaklı sağlam bir şey olsun yapacağımız şey. E, hem ağırlık yapsın üzerinde hem de dengesi için. Neyse. <clears throat> Sevgili arkadaşlar, şimdi e, bu bobinimizi nasıl cisimleri manyetik bir alan yapmak üzere kullanacağımızı göstereceğim. Öncelikle şu e, alt platformumuza, bu tahta olabilir, sunta olabilir veya e, <clears throat> ne bileyim başka sert materyaller olabilir arkadaşlar. İstediğiniz şeyi kullanabilirsiniz bu alt materyal olarak. Şimdi ben bu e, bobinimizi buraya sabitleyeceğim şu şekilde. Ondan sonra da size nasıl cisimlere manyetik özellik kazandırdığını ya da demanyetik özellik kazandırdığını göstereceğim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, <clears throat> çok pardon. Ee, bobinimizi buraya sabitledikten sonra şimdi yapmamız gereken işlem, e, aslında bunu daha sonra düzenleyeceğiz ama ben size e, bir şöyle yapalım. Ön gösterim yapacağım. Nasıl oluyor da bizim e, bu cisimlerimiz manyetik özellik kazanıyor sevgili arkadaşlar. Onun için bir ön gösterim yapacağım. Evet sevgili arkadaşlar, bobinimizin uçlarını açtık. Şimdi hani demiştik ya, e, mıknatısı tek yönlü geçirmemiz lazım ki cismin atomları e, bir hizaya gelsin, bir düzene gelsin diye. İşte şimdi biz de buradaki bobini bir elektromıknatıs olarak kullanacağız arkadaşlar. Bu bobine fişimizle iki yüz yirmi volt vereceğiz. Fakat bu vereceğimiz iki yüz yirmi voltu bir diyotla doğrultup vereceğiz arkadaşlar. Doğrulttuktan sonra buradaki manyetik alan e, devamlı aynı yönde olacağı için bu cismimizi bunun içerisinden geçirdiğimizde, ama tek yönlü, eğer yeter geri çekerseniz e, olmaz. E, tek yönlü bir şekilde geçireceğiz. Onun için e, ondan sonra bu cismimiz manyetikleşmiş olacak. İsterseniz hemen göstereyim.
Şimdi hemen bir dediğimiz gibi bir test edelim bakalım. <clears throat> Şimdi bundan önce size şunu göstermek istiyorum. Bakın buraya bazı e, metal parçalar aldım. Biraz çokça alayım. Evet. Gördüğünüz gibi bizim bu tornavidamız mıknatıs özelliği göstermiyor sevgili arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaştırıp gördüğünüz gibi hiçbirini çekmiyor. Yani manyetik bir özelliği yok bu tornavidanın. Şimdi e, fişimizi <clears throat> iki yüz yirmiye takıyorum sevgili arkadaşlar. Taktıktan sonra bunu yaparken dikkatli olun. Bobin mıknatısı çekecek arkadaşlar. E, mıknatısı diyorum, tornavidayı çekecek. Mıknatısı orada bırakıp hemen fişimizi çekiyorum. Çünkü dedik ya tek yönlü geçireceğiz diye. Tek yönlü geçirdik ve orada bıraktık sevgili arkadaşlar. Tekrar çekersek düzeni bozulacaktır atomların. Manyetik özelliğini yitirecektir. Şimdi gösteri zamanı. Tadadadam. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar artık mıknatısımız, pardon tornavidamız manyetik özellik kazandı. Ve bu gayet kuvvetli bir etki arkadaşlar. Ee, başka şöyle ne var mesela metal. Gördünüz mü bakın. Çektiğine bakın. Gayet kuvvetli yani. Ee, onun içinde zaten mıknatıs var, olmaz. Metal bir şeyler bulmaya çalışıyorum arkadaşlar sizin için. Gördünüz mü? Bakın. Heh. Gördünüz mü arkadaşlar tuttuğunu nasıl da tutuyor. Yani manyetik özelliği gayet kuvvetli. Onun için e, şimdi ben piyasada bazı ürünler gördüm. E, bunu elektriksiz yapan ürünler var. Nasıl çalıştığını bilmiyorum. İçerisinde ne olduğunu bilmiyorum. Ama e, elektrik kullanmadan manyetize ve demanyetize yapan ürünler var. otuz kırk lira civarında da satışı var arkadaşlar. Ama bu kadar kuvvetli bir alan yaratıyor mu? Onu bilmiyorum. Kuvvetli bir etki yapıyor mu? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Yapacağını da zannetmiyorum. Ee, onların nasıl çalıştığıyla ilgili bilgisi olan arkadaşlar varsa lütfen yorumlarda bizi bilgilendirsinler arkadaşlar. Onları da öğrenmiş olalım. Şimdi gördüğünüz gibi artık bu mıknatısımız bizim, ee, daha doğrusu bu tornavidamız bizim mıknatıs özelliği kazandı. Peki şimdi bunu nasıl demanyetize edeceğiz arkadaşlar? Yani bu mıknatıslık özelliğini nasıl götüreceğiz bunun? İşte onun formülü de şu.
Biz burada kullandığımız diyotu kısa devre ettiğimizde bobinin uçlarına A C gerilim gelecek arkadaş. Yani, e, oradaki manyetik alan, üretilen manyetik alan devamlı yön değiştirecek ve bu sayede devamlı yön değiştirdiğinden bizim manyetik özelliği olan malzememizi demanyetize etmiş olacak arkadaşlar. Hemen fişimi takıyorum yine ve şimdi bu pozisyondayken demanyetize çektiğini gördünüz mü? Evet arkadaşlar, e, biraz önce çektiği için hemen durdurdum ben. E, şunun üzerine bir ağırlık koyalım, bunu çekemesin. Şöyle bir akü koyalım, bunu çekemesin arkadaşlar. Şöyle. Ve tornavidamız da gidiyor mu? Gidiyor. Tamam. Şimdi aslında bunu sabitlemekte fayda varmış. Onu görmüş olduk sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen e, yalnız bu esnada A C'deyken bobin biraz ısınıyor. Hemen kapatmaya özen göstermemiz lazım arkadaşlar. Açacağız, cismimizi geçireceğiz ve kapatacağız arkadaşlar. Açtık, geçirdik ve kapattık. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bakalım e, mıknatıslık özelliği kazanmış olan tornavidamızın mıknatıslığı gitmiş mi? Gördünüz mü? Hemen gitti sevgili arkadaşlar mıknatıslık özelliği. Hemen diyotu tekrar devreye sokuyorum. Açtım. Tornavidamı geçirdim. Kapattım. Kapattıktan sonra gördüğünüz gibi tornavidamız mıknatıslandı arkadaşlar. Gayet kuvvetli bir şekilde burada gördüğünüz metal parçaları çekiyor. Gördüğünüz gibi onu da kaldırabildiğini görün. Gayet kuvvetli. Şimdi nasıl demanyetize ediyoruz? Diyot, diyotu iptal edip arkadaşlar A C veriyoruz. A C devamlı yön değiştirdiği için elektromıknatıslık özelliği de, bobindeki elektromıknatıslık özelliği de devamlı yön değiştirip bizim metal parçamızın atomlarının düzenini bozuyor. Şimdi hemen açıyorum, geçiriyorum. Bunda ileri geri fark etmiyor arkadaşlar. Gittiğiniz gibi tekrar çekebilirsiniz. Zaten amaç karıştırmak. Gördüğünüz gibi hiçbir mıknatıslık özelliği kalmadı ve cisimlerimizi tutmaz oldu sevgili arkadaşlar. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. E, çok hızlı bir şekilde bobininizi açıp tekrar kapatmalısınız arkadaşlar. Çünkü e, trafo özelliği olmadığı için artık bobinde bobin iki yüz yirmiye maruz kaldığından ısınıyor sevgili arkadaşlar. Şu an sıcak. Öyle aman aman hani el yakacak derecede değil ama sıcak. Biraz fazla dursa hem bobininiz yanar arkadaşlar, düzeneğiniz bozulur. Hem de e, kısa devreye düşerse Allah muhafaza sigortalarınızı falan attırır. Ya da unutursanız Allah korusun bobinler eriyip alev falan alabilir. Dikkatli olun. Çok kısa bir sürede kapatmanız lazım. Bunu unutmayın. Şimdi bu yaptığımız düzeneği şöyle derli toplu bir hale getirelim. Bir anahtar koyalım ve üzerinden açıp kapatalım sevgili arkadaşlar.
Şimdi bu e, bobinimizin e, ucundaki diyotu ben sökeceğim sevgili arkadaşlar. Şuradan sökeceğim. Ve bunu, bu diyotu e, bir anahtar üzerinden yapacağız. Şimdi buraya bir anahtar koyalım sevgili arkadaşlar. Şöyle. Bu anahtarı üç konumlu seçmemin amacı ortadayken kapalı, birine bastığımızda manyetize, diğerine bastığımızda demanyetize özelliğini kullanmamız arkadaşlar. Şimdi e, demanyetize olayı zaten kolay. Yani iki ucuna bağladığımızda demanyetize ediyor bizim e, bobinimiz. Şimdi şurayı da bir açalım ve buraya bir sufleks geçirelim arkadaşlar. Kablomuzun birini direkt lehimliyoruz arkadaşlar. Onu unutmayın. Biri direkt bobinimize gidiyor. Bir diğer ucu da her halükarda bobinimize elektrik gideceği için arkadaşlar bobinimizi orta uca lehimleyeceğiz. iki yüz yirmi kablomun da diğer ucunu anahtarımızı getirip buradan lehimliyorum arkadaşlar. Biz anahtarımızı bu konuma getirdiğimizde bu kontak kapalı olduğu için direkt A C elektrik bobinimize gidecek ve demanyetize özelliği aktif olmuş olacak arkadaşlar. Bu konumu aldığımızda da A C elektriğin diyot üzerinden geçmesini istediğimizden buraya başka bir diyot getireyim. Hemen şu şekilde de bu diyotumuzu bağlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi de diyotumuz e, bağlandı. Evet sevgili arkadaşlar, izolasyon işlemimiz tamam. E, silikonladık ve e, çarpılmamıza mani olması için oraları izole ettik. Şimdi tekrar bir teste başlayalım. Bakalım ne yapacak ve hangi kademede ne yapacak. Şunu şöylece koyayım da e, çektirmesin yine. Şimdi şuradan fişimizi de takalım. Ve e, buradaki anahtarımız kapalı konumdayken buradaki fişimizi bir açalım arkadaşlar. Ve bakalım herhangi bir etki var mı? Yok, herhangi bir etki yok. Mıknatıslı değil. Şimdi geçirdik ve kapattık. Evet, gördüğünüz gibi gayet kuvvetli bir şekilde çubuklarımızı çekti. E, metal çubuklarımızı. Şimdi demanyetize özelliğini alalım arkadaşlar.
Evet, şu anda da manyetik özelliği gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey tutmuyor. Evet sevgili arkadaşlar, gördünüz, e, manyetizenin ve demanyetizenin ne olduğunu öğrendik ve e, kullandığımız araçları nasıl manyetik özellik kazandıracağımızı ya da e, demanyetik özellik kazandıracağımızı e, yaptığımız düzenekle hem görmüş olduk hem de uyguladık sevgili arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar. Fakat videoyu sonlandırmadan önce bu gibi teknik konulara meraklı arkadaşların kanalımıza abone olmalarını rica ediyoruz. Ee, beğendiğiniz videolar varsa lütfen beğeni bırakmayı, yorumlarda bilgilerinizi, beğenilerinizi, tecrübelerinizi bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.